Müthiş mücadelenin maçlarındayız. Karşımızda LOTA F C takımından Poyraz var. Poyraz on bir gol.
Bencil. Ee, karşımızda zayıf.
Takım arkadaşlarım bencillikle seni suçluyor. Ne söylemek istersin?
Gollerimden dolayı bencillik diyorlar ama arkadaşlarım e, <laughs> arkadaşlarım oyun içinde daha fazla bencillik yaptı.
Bencillik diyorlar.
Bence unutmayın. Karşımızda zayıf bir takım vardı.
Pekala.
Ee, çünkü iyi takımlar bizimle yapmıyor puan kaybetmeleri için. Takım bulamıyoruz açıkçası.
Kalecimiz iki gol attı bak.
Sorunumuz budur.
Birini ben attım.
Bu kadar.
Teşekkür ederim Emrecan.
Kaç gol attın lan Poyraz?
Bugün öncelikle e, karşı takımda başladım oyuna. Eksiktiler. Karşı takımda Atay'a attığım ilk gol efsaneydi, böyle sol ayağımla vurdum. Atay'a armağan ediyorum o golü. Muhteşem sol ayağımla vurdum. Neyse e, sonra karşı tarafa geçtim kendi takıma. Üç tane gol de orada attım. Güzel maçtı. Karşı takıma tecavüz ettik. E, öyleydi yani ya. Güzel maçtı. Eyvallah.
Evet Bertu, sen ne söylemek istersin?
Abi benim söyleyeceğim fa- pek fazla bir şey yok yani takım takımda altıncı maçım yine zaten çok iyi takım yani e, hem arkadaşlarımız olsun yani yakın arkadaşız.
Niye çıktığını anlamadım. Hem forvetim.
Güzel bir maç oldu işte, yapacak bir şey yok. Yani bu kadar.
Teşekkür ederim. Önümüzdeki maçlarda başarılar diliyorum.